Her site sahibi için Google arama sıralamalarında kaçıncı sırada olduğunu bilmek çok önemlidir. Sitenizin Google arama sıralamalarında kaçıncı sırada yer aldığını merak mı ediyorsunuz? O zaman gelin Dopinger'in ücretsiz olarak hazırladığı sıra takip aracını birlikte inceleyelim. Öncelikle Dopinger ana sayfası bizi karşılıyor. Yukarıda bulunan butonlardan araçlar kısmına geliyoruz ve sıra takip seçeneğine tıklıyoruz. Buradaki kutucuğa gelişimini merak ettiğimiz sitemizin URL'ini yazıyoruz. Sorgula seçeneğini tıklıyoruz ve bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Bu sayfada ölçeklerimiz mevcut. Ay, hafta, gün bazında da anahtar kelime sayımıza bakabiliriz. Biz şu anda varsayılan ölçeği kullanacağız. Aşağı doğru indiğimizde anahtar kelimelerin hangi URL'lerden geldiğini görebiliyoruz. Burada volümleri mevcut ve burada popülerlikleri mevcut. Görüldüğü üzere üst sıralarda yer alan kelimeler yüksek popülarite kazanmış durumda. Eğer özellikle merak ettiğiniz bir anahtar kelime varsa bu kadar anahtar kelime arasında nasıl eleme yapacağım diye düşünürseniz endişelenmeyin. Burada anahtar kelime kısmına aramak istediğimiz anahtar kelimeyi yazıyoruz. Ben burada bir marka olan Adidas'ı arayacağım. Volümü ve popülerliği hayli yüksek. Anahtar kelime dağılımları da oldukça yüksek. Siz de raporunu almak istediğiniz sayfalarınızın burada bulunan raporu alın butonuna tıklayarak raporlarını alabilir, dilediğinizce inceleyebilirsiniz. Dopinger'in ücretsiz bir şekilde size sunduğu diğer SEO araçları için kanalımızda bulunan oynatma listesini izlemeyi unutmayın. Diğer araç videolarında görüşmek üzere.